Şimdi Eyüp Sultan'dayız. Halid bin Zeyd. Eyüp Sultan'dayız. Burayı bilmeyenleriniz yok. Ama çoğumuzun bilmediği bir şeyler var. O da Halid bin Zeyd'in, yani halk arasında Eyüp el Ensari radıyallahu anh, ana tarafından, anne tarafından sekizinci kuşaktan, baba tarafında ise onuncu dedelerde, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedelerinde soyları birleşiyor. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in akrabası. Medine'ye geldiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona evinde misafir olmuştu. altı veyahut da yedi ay. Siyer kitaplarında böyle görüyoruz. Şimdi oradayız. Bizans döneminde İstanbul fethine gelen Eyüp el Ensari, yani Halid bin Zeyd, burada hastalandı ve şehit oldu. Şimdi onunla ilgili bir hadis-i şerif söyleyeceğim. Sonra sizinle oraya kadar yürüyeceğiz. İçeride çekmeyeceğim çünkü e, bayan kardeşlerimiz de giriyorlar. E, ve karışık bir ortam. Mümkün mertebe kaçınıyoruz böyle ortamlardan. Ondan gelen rivayetler çok. Çok derken belki iki yüz, belki iki yüz elli. Hacı Cemal Öğüt adlı bir e, ulemadan bizzat onun hakkında bir eser yazdı. E, bende de mevcut. Hatta oradan bir gün bir hadis-i şerif okudum. Buraya gelirken yolda yazdım hadis-i şerifi. Hadis-i şerifi onun kitabından yazdım. O hadis-i şerif Halid bin Zeyd'den, yani Eyüp el Ensari radıyallahu anh'dan rivayetle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in La ilahe illallah sözünü söyleyenin cehenneme girmeyeceğini bize rivayet ediyor. Belki daha başka videoda da yapacağım gerçi onun hakkında da. Şimdi e, biz buradan yürüyoruz oraya kadar. Sizler de izleyin. Gidelim.
Esselamu Aleyküm ya Halid bin Zeyd radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim.